Sayın izleyenler, sevgili dostlar, hepinize selamlar. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Aslında videomuz hazır ama ekranda ve başlıkta görmüş olduğunuz gibi bir değişimimiz var. O değişimimizde Mage serüvenimiz sona erdi arkadaşlar. Warrior'umuzu tekrar diziyoruz. Artı 7 DKS aldık. Artı 7 Krovas kafalık, artı 8 Krovas kolluk, artı 8 Holy göğüslük, artı 8 Holy Pets ve artı 9 Chitin bot. Yani çok güzel bir set, güzel bir silah. Dual artı 3 Mino, TOS 3'ümüz var. Buraya bir Heroes 3, bir Amulet of STR 3 ile çok güzel bir seviyeye geleceğiz. Tabi bir de Adamant lazım. Onu da bir şekilde çözeriz. Şimdi bahsetmem gereken bir konu var arkadaşlar. Bu takas nasıl oldu? Bu arada takas ettik mage itemleriyle bu itemleri. Ben itemleri satışa koydum. Teklifler geldi, konuştuk, ettik birçok arkadaşımızla. Maalesef bana uyan bir teklif olmadı. En son Gold Grup arkadaşımızla konuşuyorduk. Hatta uzun bir süre muhabbet ettik, konuştuk. O bir teklif verdi, ben bir teklif verdim. Bir yerde anlaştık. Bu da itemleri kafa kafaya takas etmekti. Şöyle düşünüyorum açıkçası. Birçok pazarcı arkadaşımız bu itemleri kafa kafaya takas etmezdi diye düşünüyorum. Bu yüzden bir kez daha kendisine teşekkürler. Şimdi Gold Grup arkadaşımız Forum TR üzerinden ulaşabilirsiniz. İtem listesine de oradan ulaşabilirsiniz. Yani item listesi gerçekten dolu. Neredeyse her türlü item var. Yani olmayan bir item yoktur diye düşünüyorum. Artı 8 setler, yüksek seviye silahlar, yüksek seviye takılar, hepsine ulaşabilirsiniz. Güven meselesine gelecek olursak, yani güven içinde bu ticareti yapabileceğinizi söylememe gerek yok sanırım. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Şöyle bir şeyden de bahsetmem gerekiyor arkadaşlar. Bu takası gece 3'te yaptık biz. MC Krovas kolluk aldığımda gece 4'te kalktı getirdi. Uyumadığı zamanlar içinde tekrardan gidiyorum. Gold gruba ulaşıp güven içinde ticaretinizi yapabilirsiniz. Bir kez daha teşekkürler. Şimdi bahsetmem gereken çok önemli bir konu var. Yani sizlerden bu durumu yaşayan var mı bilmiyorum ama oyunda bir FPS drop yaşıyorum ben. Maalesef çözemedim. Böyle itemler arasında hızlı hızlı geçtiğiniz zaman, farenizi böyle gezdirdiğiniz zaman ya da Nova atıldığı zaman ya da Warrior'lar zıpladığı zaman FPS 5'e 10'a düşüyor. Bir türlü çözemedim. Birçok şey denedim. Forumda konu açılmış. Arkadaşlarımız da birçok şey denemiş, çözememişler. Yani umarım Windows güncellemesiyle alakalıdır. Çünkü öyle bir yazı da okudum. Ya neden umarım diyorum? Ya bir güncelleme daha gelir, çözülebilir. Ya da Knight Online'ın bir hafta sonraki güncellemesinde umarım iyileştirmeler yapılır ya da sorunun farkındadırlar. Bir şekilde çözülmesi lazım bu sorunun.
Çünkü bu neden büyük bir problem? Anlayışla karşılayacağınız üzere YouTube'a video çeken bir insan için oyunu oynayamamak kötü. Büyük problemler yaratıyor. Yani mesela PK attık. PK keyifliydi ama ben bir tane Nova atıyorum. İkinci Nova'yı atana kadar zaten ya karşısı ölmüş oluyor ya biz ölmüş oluyoruz. Bir türlü PK'lardan bir şey anlamadım. Dostlar bu arada Mage'i bozduk. Bunu anlayışla karşılarsınız umarım. Sizden ricam bu. Oyun sonu karakterinin Warrior olduğunu düşünüyorum. O yüzden tekrardan Warrior'umuzu dizeceğiz. Bu arada Mage'imiz Reb 15. Onu ringleyip satacağız. 83 Reb 15 bir Warrior'a geçeceğiz. Bu karakterimiz şimdilik böyle dursun. İtemler üstünde dursun. Bu da biraz zaman alacak tabii yine. Ama yavaş yavaş dizeceğiz. Hemen unutmadan Nightcall arkadaşımız videoları beğenip abone olsunlar diyor. Kendisine teşekkür ediyorum. Kendisine selamlar efendim. Şimdi videomuza devam edebiliriz. Sayın izleyenler, sevgili dostlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Tekrardan bir videomuza başlıyoruz. Bu videomuzdaki amacımız ne olacak bilmiyorum. Belki 81 level olmak olabilir. Hazır videomuzun girişindeyken tavşanımızı besleyelim. Koşalım, artık bir mortar piece istiyoruz. Bu arada BDV de gördüğünüz gibi sayıyor. D1'deyim bu sefer, sayılar yakındı. Evet, aldık mortar piece. Hayırlı olsun. Şimdi BDV'mizi bekleyelim. Umarım kazanarak başlarız. Bu günlük girişte ne varmış? Magic Hammer. Tamam, bu çarla alalım. Zaten X kasıyoruz. Bize bol bol lazım bundan. Ver artık. Tamamdır. Tatto'yu almışım. Onu çöpe atmış bile olabilirim arkadaşlar. Stellar Tatto pek bir işe yaramıyor Lunar varken. Lunar da zaten bol bol var bizde. O yüzden Lunar'la devam edeceğiz. Şimdi BDV ile devam edelim. Bizdeki şans da bu kadar arkadaşlar. Yine şansımızı gösterdik. Karşısı boş. Yapacağımız bir şey yok. Hemen videomuzu burada durduruyoruz. Drakilerle devam ediyoruz. Evet dostlar. Dedim ki Draki'ye gireceğiz. Maalesef beklemediğiniz işler çıkabiliyor. Bizim arabanın karnı acıkmış ve tam bir tane Heros artı 3 parası yedi. Geldik. Arabanın karnı doydu. Bizim ceplerimiz boşaldı. Sağlık olsun. Ne yapalım? Hazır saatlerdir oyundayken çark çevirelim. Çarı bırakıp gitmiştim.
Bize ne atacaksın? Tabii ki pot atacaksın. Şaşırmıyoruz. 25 dakika var saat 5 felosuna. O yüzden şimdi Warrior'umuzdan çıkalım. Biraz PK atalım. Ondan sonra devam ederiz. MP kırdırarak şimdi devam ediyoruz. Bakalım Light Elemental yine uzun zaman oldu. Her zaman olduğu gibi. Bugün de alamadık. Pot aldık. Çarkı çevirmiştik. Oradan da pot aldık. Şimdi bir de tavşanımızı bir kere daha besleyelim. Bu etkinliğe de az kaldı arkadaşlar. Bir hafta, bir haftadan biraz fazla, 10 gün falan var. Alacağız, inanıyorum. Keselim seni. Ne vereceksin? Lunar Tatto 3 günlük değil mi? Evet. Ya bu keşke bankaya koyulsa. Bankaya da koyulmuyor. Üstümüzde şimdi yer kaplayacak. Şimdi gidelim. Bu sefer Drakilere gidiyoruz. Skill'i bir sıfırlayıp hemen Drakilerle devam edelim. Dostlar Draki haklarımızı bir kere daha bitirdik. Hiçbir şey atmadı. Bir tane 5 var. Şimdi bir tane de görevden alacağım. Toplamda 3 tane Draki Commander 5 ile tamamlıyoruz. Ve bilgisayara bir güncelleme geldi. Ondan sonra olana bakın. Yazılar arasında bir donma var nedense. Yani bilgisayarda daha 8-9 aylık bir bilgisayar. Bu garip. Bakın burayı gezerken arkadaki Draki kulesinin o mavi her neyse ona bakın. Nasıl donuyor. Umarım düzelir. Bir de bununla uğraşmak istemiyorum. Şimdi bunları kaldıralım. Bugün büyük gün olabilir dostlar. İnşallah şimdi bir tane daha görev yapacağım. Eslant görevini ve umarım ki MP setimizi tamamlayacağız. Görevimizi tamamladık. Bakalım ne atacak. Hemen teslim ediyoruz ve bir tane daha bot alıyoruz. Ver artık bizi uğraştırma. Artı 5. Şimdi bu artı 7'ye denenir dostlar. Evet, hemen gidelim artı 7'ye deneyelim. Geldik yine belalımız Anvil'in başına. Açıyoruz. Botumuzu koyuyoruz. Sarı hurafesine inanaraktan sarı bekleyelim. Ama çok fazla upgrade var. Şimdi sarıyı da temelli beklersek geçmez bu. Yandı diye hissediyorum arkadaşlar. Evet, teşekkür ediyoruz tekrardan oyuna. Şimdi Warrior'umuza geçelim. Onun Drakisi duruyor çünkü. Onları da yapalım. Efendim Warrior'umuzla da Drakilerimizi bitiriyoruz. Tahmin ettiğimiz gibi bir şey atmadı. 2 tane shell var. Yani DC Pirelli'den daha fazla drop attı. Ya o da şu iki shell de yine de DC Pire'den daha iyi. Dostlar biraz önce söylediğim şu donma problemi şu anda geçti. Garip bir şekilde. Ondan bahseder bahsetmez Windows'un bir tane daha güncellemesi geldi.
Garip bir şekilde düzeldi. Bahsetmemiz lazımmış sanırım. Bakın. İyi, bundan bari kurtulduk. Şimdi Warrior'umuzda eksimizi %11'e anca getirebildik. Artık bir şekilde kasacağız. Sevgili dostlar, yine her zaman olduğu yerdeyiz. Yine bir kendi ritüelimiz diyeceğim artık buna. Onunla başlayacağız, devam edeceğiz videomuza. Bu arada soldan da gördüğünüz gibi bir GM çalışmaya karar vermiş. Biraz ban atılmış. Özellikle şu Tekin güzel nickli arkadaş bayağı slotları kapatmıştı ve açıkça Geniesiz cosplay farmını atıyordu. Onu banlamışlar. Neyse. Artık 2024 yılında dahi hala cosplay uğraşıyoruz maalesef. Bu arada konuşurken Çark'tan pot, NP'mizden potumuzu aldık. Günlük giriş etkinliğimizi kontrol edelim. Evet, işe yaramaz bir şey. Bunu da alıyoruz. Tamamdır. Şimdi gidelim. Yine tavşanımızı bir kere daha besleyelim. Dostlar bu arada hazır bunları yaparken biraz da kendi düşüncelerimi anlatayım. Ben sanırım şöyle bir şeye, düşünceye kapıldım. Hani 3 günde bir video atıyorum ortalama. Attığım her videoda sanki çara bir item koymam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Çok kaptırdım kendimi buna. Ama maalesef yani düşününce fark ettim ki, bu arada bundan da pot aldık. Koyacağımız itemler hani 7 şart değil, 8 Iron Bow değil, atıyorum 8 Raptor değil. Yani Dual artı 3 Heros'un peşindeyim. Hadi bir tanesi bile 15 GB şu anda. Bunu da 3 bölüm, yani 3 günde bir 15 GB kasabiliyor olsaydım zaten bir ayda full artı full olurduk. O yüzden kendim sanırım biraz acele ediyorum. Acele ettikçe de kendimi bunaltıyorum. Yani sonradan fark ettim. Alacağımız itemler ucuz değil çünkü zaman alacak şeyler. O yüzden artık biraz daha bu düşünceden çıkacağım. Dolayısıyla da çarı dizmemiz daha yavaş. Daha yavaş değil aslında, normal seyrinde gidecek ama yavaş olacak. Bunu zaten kabullenmemiz gerekiyor. Evet, bundan da bahsettiğimize göre gidelim şu iki tane fragmenti de kırdıralım. Buradan Helenit nasıl geliyor hep birlikte görelim. Hazırız Helenit almaya. Bakın şimdi nasıl. Avedonya'da Helenit nasıl alınır? Evet. Böyle alınmazmış. Tamamdır. Şimdi bunları gidelim bankaya atalım. Skillimizi de 4 Nova'ya çevirip Draki ile hemen devam edelim.
Drakilerimizi bitirdik dostlar. Görevleri teslim ettim sağdan gördüğünüz gibi. Hemen şunu 30'a tamamladık. Dolaylı yoldan buradan bir tane Draki Commander Badge alacağız. Belki fark edenler olmuştur. DirectX 11'e geçtim. Bunun nedeni hala FPS drop'u yaşıyorum. Şu itemler arasında gezerken biraz önce DirectX 9'dayken FPS'imiz 9'a 10'a düşüyordu. Yani i5 12. nesil işlemciyle 3060 Ti ekran kartıyla hala Knight Online'ı oynayamıyoruz. Bilemiyorum. Hele ki YouTube'la bu işle uğraşan birisi için gerçekten can sıkıcı bir durum. Şimdilik DirectX 11 ile biraz çözüldü gibi işler ama hala böyle arada bir böyle anlık sanki fotoğraf çeker gibi bir donuyor, devam ediyor böyle. Umarım en kısa zamanda o da çözülür. Can sıkıyor gerçekten. BDW'miz geldi. Gördüğünüz gibi Mage'le de işimiz bitti zaten. Şimdi Warrior'umuzla BDW'ye geçebiliriz. Dostlar BDW'yi beklerken az önce Mage'le bir tane STR çitin kafalık düşürmüştük Warrior. Artı 6 oldu. Bunu kayıt dışı deniyordum. 7'ye de birlikte atalım madem. Evet. Herkes bıraktı upgrade'i bir anda. Yine sarı hurafesine inanıyoruz. İnanarak deneyeceğiz. Bastık. Evet, sarı üstüne sarıyla artı 7 çitin kafalık basıyoruz. İnanılmaz. Bu biz miyiz? Neyse efendim, bunu buraya ekleyelim. Bunun çok bir değeri yoktur. Hemen şuradan price'tan bakalım. Çitin helmet artı 7. STR basılısı hangisiydi? İlk sıradakiymiş. 7M'miş. İyi, 7M ediyorsa güzel. Ben 5M civarı diye düşünüyordum. Neyse. 9'a 5 oldu burası. Az önce 6'ya 6 idi. İnşallah şu boştaki 4 kişiden biri olmayız. BDW'miz başlıyor. Hemen oradan çıktım. D2'ye geçtim bu arada dostlar. Gördüğünüz gibi. Orada giremezdik. Eminim. Bir ihtimal %100 değilse bizim için çok zor bir ihtimal demektir. O yüzden şansımızı D2'de deneyeceğiz. Bakıyoruz karşıda kimler var. Bilemiyorum kimler var. Hemen arkadaşımıza des olalım. Des'i açtım bu arada. Sırf BDW'lerde kullanıp elim alışsın diye. Tamam, ilk turu aldık. Hala gelmedi karşı taraf. Gelsinler bakalım. Geliyor arkadaşlarımız. Arkada bir Priest gördüm. DV'mizi de aldık. Kolumuzu da basalım. Burada bir Priest daha var. Bir Priest daha var. Hatta arkadan sanırım bir Priest daha geliyor. Gelin bakalım. Oynarız. Bir tane mi atakırları var? Sanırım bir tane atakırları var. Ama o da beni kesemez.
<laughs> Biz de bu adamı kesemeyiz. Gelin Priest'leri darlayın. Eyvah eyvah kaç. Priest'lere darlamazsak biz burayı alamayız. Güzel. İlk kill'i aldık. Hangisi ölür? Bu da ölür. Sonra kim ölür? Şu ölebilir. Soho dün de vardı sanki karşıda. Öyle hatırlıyorum. Tamamdır. Zaten kimse kalmadı. Artık Warrior'a dönebiliriz. O da hasar yemiyor. Bir malis atın adama. Malis atın. Ses oldu çıktı. Tamam. Hemen gidiyoruz arkaya. Hemen zorlamaya devam. Gelin arkadaşlar be. Orayı bırakın ya. Neyse ben de size yardıma geleyim madem. Keşke orayı bıraksanız. Güzel. Bir kill daha aldık. Burada çok güzel arkadaşlarımız var. Bırakın itemli olanları. Gel buraya. Scream yine tutmadı. Tamam, bir tur geri çıkalım. Aha, gelmiş arkadaşımız. Öldü yine. Sen de öl. Öl artık. Hah, öldü. Sen de öl. Bıraktı zaten sanırım hel atmadığına göre. Başka bir yerden mi hel geldi? Priest darlayın. Güzel. Artık en son Warrior kaldı. Onu da keselim. O da yukarı des oldu. Tamam. Kazanacağız belli ki. Yine arkadaşlarımız gelirse kayda gireriz. Arkadaşlarımız inmişler. Hemen gidelim keselim madem. Öldü. Warrior burada yalnız. Warrior'a bir ayak kırma. Tutmadı. Des oldu çıktı. Tamamdır. Şu arkadaki Priest'e gidiyorum ben. Sana bir ayak kırma. Keseriz. Vurun. Öldü. Soho'yu da kesiyoruz. Warrior'la hiç uğraşmak istemiyorum. Aha, Scream tuttu sanırım.
Beni öldürmeyin. Sana bir daha ayak kırma. Yine tutmadı. Gel buraya gel. Bırak adamımızı. Adama hel atın. Tamamdır. Vur vur. Vur düşecek vur. Gidelim devam edelim. Burada birkaç arkadaşımız var sanırım. Bunları da kesmeye çalışalım. STR'mizi basalım tekrar. Warrior inmiş. Burada bir Priest var. Yok dostlar. Ben burada Priest'imiz bizim de gelmiş arkamızdan. Çekil önümden. Des oldu. Çıktı adam yine. Şu desi bir ben kullanamadım ya. Tamam. Zaten son altar muhtemelen. 6 kişiyiz. 6 kere 8. 6 kere 6 pardon. 360'da bitecek. Kişi başı 60 sayı sanırım burası. Hesaplaması öyle yapılıyor. 360'da bitecek diye tahmin ediyorum. Kazanarak çıkıyoruz arkadaşlar. Güzel oldu, keyifli. Bu BDW'yi ya seviyorum. İtemli arkadaşlara karşı oynamayı da seviyorum ama şurasının keyfi de ayrı. Başka. Alalım yeşil kutumuzu. Şu eski adını biraz sonra Draki'ye gireceğiz. Draki'de kullanacağız. Üstüne de şurada gördüğünüz 8 tane MS'ye gireceğim. Orada gayet işimize yarayacak. Seni frende alalım. Şimdi dostlar gidelim. X bonusun açık olduğu D1 ya da D3'e bakalım. Hemen Drakiler ve MS'lerle devam edelim. Warrior'la da Draki haklarımızı bitiriyoruz. Maalesef buraya da hiç drop atmadı. Hatta burada ne çitim var ne shell var. Hiçbir şey yok. Şimdi 8 tane MS var üzerimizde. Yine X Premium'la gireceğim arkadaşlar. Benim şu anda paradan ziyade daha öncelikli olarak X'e ihtiyacım var. Buradan da iyi bir X kasacağızdır. 18,0300. Neyse efendim ben şimdi hemen başlıyorum. Drop attıkça gösteririm. Drop atmazsa da artık 8. MS'nin boss'unda kayda girerim. Ve ikinci MS'mizden drop almayı başarıyoruz. X Premium'la Flame Ring aldık. Bu para eden bir takı diye hatırlıyorum. En azından bir 6-7 M'i vardır. Kaldıralım buraya. İkinci MS'den drop almamız gerçekten şaşırttı dostlar. Şimdi devam ediyoruz.
Geldik 8. MS'mizin boss'una, hemen kesiyoruz. At bize bir rol. Aynen kardeşim attı. Olsun 8'de 1. O da güzel, fena olmayan bir takı yine kar etmiş olduk. Çöpleri de satarsak bizi bir dışarı atsın bakalım. Hadi at bizi dışarı. Bekliyoruz, bekliyoruz. Ya sonunda arkadaş ya. Çöplerimizi satıyoruz arkadaşlar. Ne gelmiş? Çöplerden 1M gelmiş. Dediğim gibi Old FR'nin değeri de 6-7M civarında olması lazım. Yanlış yere baktık. Şuradan hemen bakalım. Old Flame Ring. 5 11M'e satılmış. Lan 11M'e nasıl aldınız onu? Zaten bunun düzü 17-18M olması lazım. Evet dostlar, şu daha gerçekçi. 6.5 ile 8.5 arası bir şey. Güzel. Neyse şu görevimizi bir yapalım. Bir gün Rons, bir gün Dragon deniyoruz artık. Olay ona geldi. Görevi bir yapalım. Ya umarım bu çözülebilen bir sorundur. Şuna bakın. İtemlerin üstünde gezdiriyorum mouse'u. İnanılmaz. Ya dediğim gibi bu kadar akıl almayan bir saçmalık ya bu. Görevimizi hemen teslim ediyoruz ve bir tane dragon parçası alıyoruz. Ver bize artık artı 7, uğraştırma, yine artı 5. Gidelim deneyelim. Bu arada bu sorunu biraz önce yazdım. Bir arkadaş daha yaşıyormuş. Hatta arkadaşlar yaşıyormuş ve çözememişler. Neyse sabredeceğiz. Sabredeceğiz. Belki güncellemeyle falan düzeltirler. Biz gidelim şimdi upgrade'imizi yapalım. Aldık boos'umuzu. Tabii ki önce artı 6'ya deneyeceğiz. Her yer sarıyken biz atıyoruz ve kızartıyoruz. <laughs> Evet, videomuzun ilk JR'siyle birlikteyiz. Hemen gidelim koşalım partiyi. Umarım kazanırız dostlar. DB'miz var hiç çoktan. CC'miz de varmış. Fundimiz de gelmiş. Şimdi hızlı bir şekilde Deva'ya gidip kesmeye çalışacağız. Deva'ya gidiyoruz dostlar. Süremiz pek iyi değil. Muhtemelen karşısı da gelmiştir. Okçumuz gitsin bakalım önden. Baksın. Hemen bir geri dönerse. Aha boş. Allah 3 mage'iz ve DB'miz de var. Hızlı bir şekilde kesmemiz lazım. Eyvah eyvah. Karşıda bir parti geliyor şu anda. Eyvah eyvah. Bu ne? Warrior kim?
Tamam. Onların da DB'si var. Olabilir. Adem'i tuttum. Küpü attım. Tutmadı. Gelmeyin peşimden. Buraya bir aha, ESC aldık. Birisi çıktı bile bak yine ya. Kim çıkmış? Warrior'umuz çıkmış. Çok güzel. Dün de kayıt almamıştım. Bugün de maalesef kaybediyoruz. 22 dakika var. Yani bunu oynamayacağız. Öyle karar verdik. Zaten birisi çıktı gitti. İkinci CR'mizi üst üste kaybetmiş olduk.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Evet dostlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kapanışı da Mage ile yapalım dedik. Artık DuchesS'le vedalaşma zamanı geldi. Son kez bir oynadım. PK attık arkadaşlarla. Ringleyip satacağım dediğim gibi. Nereden nereye? Buffsız 7300 canımız vardı. Şu anda MP'den kısıp HP'ye verdiğim halde <laughs> 5400 canımız oluyor. Neyse dostlar, Priest'i en üst seviyede oynadığımı düşünüyorum. En iyi itemlerle. Mage'i yine en üst seviyede oynadık. Şimdi sıra Warrior'a geldi. Warrior'u da elimizden geldiğince dizeceğiz. Onu da en üst seviyede oynamaya çalışacağız. Sizden ricam abone olmanız. Bu benim için önemli. İzlenme sayıları ve abone sayılarından şu anda memnunum. Ama tabii daha da artarsa benim için daha iyi olur. Çünkü abone sayısının iki katından fazla izlenen videolar oluyor. İzleyen arkadaşlar oradan bir abone olurlarsa sevinirim. Herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere.